Millet arabasını, aracını eve götürsün. Burası rahatsızız. Sıkıntı oluyor.
Pardon, siz kimsiniz efendim?
Ben köyün birinci azarı.
İsminizi?
Hüseyin Rezzan.
<laughs> Kimse araba koymasın diyorsunuz yani.
Araba
Herkes arabasını sırtını sarsın götürsün.
Arabasını evini koysun herkes. Şimdi bu çok rahatsız oluyor. Millet bir şey olursa olsa traktörlerin, arabalardan yer kapalı duruyor.
Burası düğün salonu değil mi?
Bu düğün salonu. Burası yemekhane. Sözde yemekhanemiz işte.
Burası mı yemekhane?
Yemekhanede burada kuyumuz yok. Yemekhanemiz yok. Tuvaletimiz yok. Sıkıntı bu.
Kuyu yok.
Çünkü yap belediye burası sadece yaptı. Kuyu yaptı. Bulaşıklar yolun içinde yıkanıyor. Yemek burada pişiyor. Yemekhane bir düğün yapacak olan kişi erzak koyacak yeri yok. Yemek erzağı getirdiği zaman burada yolun içinde döküyor. Etini, bütün aşını kesin yolun içinde hazırlıyor. Bir yemek deposu, yemekhane yok. Bulaşıkhane yok. Bir de gelen düğün yeri gelen Belediye, Kuyucak Belediyesi.
Kim yapacak bu işi?
Şimdi
Kuyucak Belediyesi'nden düğün salonu eksiklerle konu şeyiniz var, Talepleriniz var anlaşılan.
taleplerimiz var. Gelenin bayan bir tuvalet yok. Burada tuvalet gidecek yerimiz yok. Cami düğünü gelen kadınlar, bayanlar için tuvaletimiz yok.
Düğün salonunda bir tuvalet lazım diyorsunuz.
Tuvalet lazım, bir de yemekhane lazım, bir de bulaşıkhane.
Yemekhane, bulaşıkhane.
Evet. Cenaze olsa olsa kokudan geçilmiyor burası. Mesela bir ölüm olsa burası kokuyor, düğün olduğu zaman, hayır olduğu zaman koku devamlı gidiyor böyle. Reza sana. Reza yazıyor.
Düğün yeri bırakması hakkında mı? Sayın köylerimiz, köylerimizin vatandaşın talebi üzerine bizim düğün yerimiz mahalle arasında olduğu için, sıkıntı çok olduğu için vatandaşlarımız, köylerimiz düğün yerine okul yerini istiyorlar. Burada sıkıntımız yok. Köy içimizde, düğün yerimizde tuvaletimiz yok, yemekhanemiz yok. Burası uygun olduğu için burada tuvaletimiz var, yerimiz geniş ve toplumdan uzak. Vatandaşımız bunu istiyor.
Burası eski okul bahçesi değil mi?
Burası eski okul bahçesi olduğu için burası da şu anda fazla durum boş. Şu anda bakımsız, hem bir şey olursa bakım tarifesi olacak hem de bizim için, köy için çok çok iyi bir yer.
Düğün için burası daha uygun diyorsunuz yani.
Kimse rahatsız olmayacak. Vatandaşlar hem rahat rahat düğün yapabilecek. Araç sıkıntısı, para sıkıntısı olmayacak. Vatandaş gelecek, düğünü burada tertemiz yapıp gidecek. Köyün içimizde yaşlı ihtiyarlar rahatsız oluyor toplum sıkıntıda.
Yani düğün geç saatlere kadar sürdüğü için.
Geç saatlere kadar oldu, bir de rahatsız insanlar var. Silah atıyoruz mesela tabii düğün yeri, köy yerinde bu. Silah atılıyor, bilmem ne atılıyor, çok çok rahatsız oluyor. Köy içinde bir de köy toplumu olduğu için bulaşıkta, araçta her yerde problemimiz çok oluyor. Dar olduğu için yerimiz. Köyümüzde güzergah yol olduğu için, büyük yukarılarda 7-8 tane köy olduğu için, köyümüz merkez olduğu için yolda yol tabelasını istiyoruz. Yol tabelası olmadığı için dıştan gelen misafirler mahalle arasını karıştırıyor. Yolumuza yön gösteren tabela istiyoruz. Köylere Büyükşehir'den istiyoruz.
Büyükşehir'den mi istiyorsunuz?
Çünkü tabela olmadığı için mahalle arasını çok giren oluyor. Vatandaş, gelen misafirler yolu bilmiyor. Onun için yol gösteren, köylere yol gösteren bir tane, iki tane tabela istiyoruz.